Her mümine iki huri diyorsun, cenneti hala kerhane midir?
Cennet bu dünyanın kirli bakışlarıyla ölçülmez. Orası günahın, nefsin, şehvetin karanlığından arınmış tertemiz bir diyardır. Allah orada kullarını utandırmaz. Aksine onları yüceltir. Onları dünyada sabrettikleri şeylerin en güzeliyle mükafatlandıracaktır. Huriler nefsin değil, rahmetin tecellisidir. Onlar Allah'ın kullarına bir sevgi, bir ikram olarak yaratılmıştır. Biz dünyadaki arzularla o alemin saflığını karıştırmayız. Çünkü cennette ne pislik vardır, ne günah, ne de çirkinlik. Cennet kerhane değildir. Cennet Allah'ın rahmetinin ve sevgisinin en güzel yansımasıdır. Orada her nimet Allah'ın razı olduğum dediği kullarına sonsuz bir huzur olarak verilir. O yüzden cenneti anlamak istiyorsan dünyayı değil Allah'ın merhametini düşün.